Merhaba hocam. Ben Rıfkı Pit.
Kim?
Rıfkı Pit.
Ay çok alemsiniz hocam. Maske.
Ya Rıfkı Pit.
Ay hocam vallahi hiç güleceğim yoktu.
<laughs> Rıfkı Pit böyle zamanlarda gelir ve sizi güldürür.
Öyle mi diyorsun Rıfkı Pit?
<laughs> Bu arada Ayfer Hocam, bu yılın Oscar'ı kime gidecek biliyor musunuz?
Ay hocam hiç film takip edemiyorum ki vakitsizlikten. Kime?
Yılın en iyi öğretmen adayı The Oscar goes to Ayfer Hoca.
Ay hocam nereden buluyorsunuz bu şakaları? Thank you. Ay çok alemsiniz ama formunuzdasınız bugün yani.
<laughs> Hocam mevzu bahis siz olunca ben her zaman formumdayım. Kırmızı halım ve heykelimle emrinizdeyim tabii. Yani yeter ki siz isteyin hocam.
Teşekkür ediyorum hocam.
Ne demek?
Hocam ayakta kaldınız, otursaydınız.
<clears throat> Tabii oturayım. O zaman oturumu açıyorum. <laughs> Bir anda şey oldu madem böyle başladık. <laughs>
Ay hocam. Yani siz bu kadar komiktiniz de ben nasıl fark etmedim bunu?
Aslında yani ben hep böyleydim. Birazcık sizin yanınızda tuttum kendimi. Doğal olamadım yani.
Ay aşk olsun hocam, bırakın salın gitsin ayol. Bakın doğal halinizle ne güzel konuşuyorsunuz.
Hocam bu saatten sonra zaten böyle yani. Taktik maktik yok. Bam bam bam.
Efendim?
Aa, hocam pardon ya. Gaza geldim bir an ağzımdan öyle çıktı. Kusura bakmayın.
<laughs>
Hı?
Ay yok yok, komikmiş, bam bam bam.
<laughs> Komik değil mi hocam? Zaten gülersiniz diye yaptım bu espriyi yahu. <laughs>
<laughs> Hilarious. <laughs> Vallahi güldüm. Güldürdünüz yani beni Rıfkı hocam.
Ya hocam yeri gelmişken şu hoca kısmını atsak, direkt birbirimize isimlerimizle hitap etsek.
Hmm.
Peki madem öyle diyorsunuz atalım <laughs> Rıfkı Bey.
Aa, hazır başlamışken yani şu bey kısmında bir atsak diyorum. Elimizi korkak alıştırmayalım yani.
<clears throat> O kadar yani şey.
Ne?
Peki madem Rıfkı.
<laughs> Ayfer.
Rıfkı. <laughs>
Ayfer.
Rıfkı.
Ayfer.
Anlamını yitirdi. Aslında fena tip değil. Komik, anlayışlı birine benziyor.
Ayfer, aşığım sana be. Bir evet desem dünyalar benim.
Evet.
Evet mi? Hocam sen beni duydun mu yoksa?
Ay, yok hani sustuk ya, ben o yüzden gireyim dedim.
Aa, susmadık ki. Ben şu an sevap işliyorum.
Nasıl yani hocam?
Ne hocam, güzele bakmak sevap ya, o bakımdan.
Çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
Ay Rıfkı!
Efendim hocam.
<laughs> Çok alemsin. Ya bir şey soracağım. Hiç tek kişilik şov yapmayı düşündün mü?
Yaptım. Tek kişilik dedim, tek kişi geldi. <laughs>
Ay! Ay kusura bakmayın.
Ne oldu hocam?
Ay çok güldüm. Ay ne olur devam etme. Karnıma ağrılar girdi.
<laughs> Hocam istiyorsanız bu kahkaha şölenine yani bir yerde kahve içerek devam edebiliriz. <laughs>
Ay olur mu canım öyle şey? Pandemi, her yer kapalı. Nerede içeceğiz kahvemizi?
O işi bana bırakın hocam.
Aa,
Ben kahve içeceğimiz çok güzel bir yer biliyorum. O iş bende.
öyle mi?
Konumunu atarım size.
İyi madem içelim bir kahvenizi. <laughs> Falıma bakarsınız artık.
Falınızda ben çıkabilirim ama.
<laughs> Ay, ne diyelim? Ne çıkarsa bahtımıza. <laughs>
Hocam, o halde kahveye bekliyorum.
Pekala hocam. Konum aç, ben de geliyorum.
Gelmeden önce arayın lütfen.
Ararım tabii. Rıfkı.
Ayfer.
Rıfkı.
Ayfer. <laughs>
Rıfkı. Çok merak ettim. İçeride ne yapıyorsun?
Az kaldı Ayfer. Yakında göreceksin.
Ya şimdi görsem azıcık söyle ne olur. Benim için ne hazırlıyorsun?
Ama söylersem sürpriz olmaz ki. Bunca yemek boşa gider yani.
Ay demek ki çok büyük bir sürpriz olacak.
Ha, beklenti mi yarattım?
Ben en son üniversite sınav sonucumu beklerken böyle çılgıncasına meraklanmıştım.
Ayfer sen şimdi odana git. Ben seni hazır olunca çağıracağım.
Tamam.
Hadi.
Form eksiğim vardı da amcanızla kapatmaya çalışıyoruz eksiği.
Bir şey yok, bir şey yok. Çalışıyorduk. Ne oldu? Siz burayı da mı dağıtmaya geldiniz yoksa?
Ya amcacığım konu bildiğin gibi değil. Bak bir dinle beni.
Ya bırak, bırak. Amcan değilim ben senin.
Ne oluyor ya? Abi oğluma trip atıyor, ne oluyor?
Ya ufak bir yanlış anlaşılma var babacığım.
Çok da ufak değil de. Neyse. Sonu güzel oldu Allah'tan. Ne diyorsun? Oha! Oğlum ne vurdun bana ya?
Abi sen nereye gittin ya?
Ne sen sor Mehmet Ali ne ben söyleyeyim, boş ver. <laughs>
Evet oğlum sen ne istiyorsun benden söyle bakayım.
Oğulcan, bana ihtiyacın olursa ben de buradayım evladım.
Dede, senin mutfakta ne işin var ya?